Sevgili fizik canavarları, hepinize en güzel merhabalardan bu videoda bir tane daha gönderiyorum. Ümit ediyorum bu videoda da iyisinizdir, fizik dersi dinlemeye ve bizimle birlikte olmaya her zamanki gibi hazırsınızdır. Sevgili fizik canavarları, bugün size ayrı ve değişik bir videoyla başlıyoruz. Bu değişik videoda minik fizik canavarlarıyla sizleri buluşturacağım. Eğer beğenirseniz videoların devamının gelmesini sağlayacağız. Bunun için mutlaka yorum yapmayı, aşağıda like bırakıp zili basıp uyarıları açmayı lütfen unutmayın. İsterseniz yanımda şu anda bulunan minik fizik canavarına bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin minik fizik canavarı.
Hoş bulduk öğretmenim.
Nasılsın?
İyiyiz, ne olsun işte bu virüsle falan uğraşıyoruz. Videolar devam, işte öyle.
Öyle, çok iyi. Tebrik ederim seni o zaman. Şimdi biz seninle bugün ne yapalım? Fiziği ilgilendiren ve seni de ilgilendiren, senin konunla da alakalı olan bir video çekelim istedim. Burada en önemli olan şey aslında ulaşım araçları. Günlük hayatımızı devam ettirmede önemli olan bir ulaşım araçlarımız var. Biliyorsun değil mi?
Buyurun devam edelim isterseniz.
Sizin evde bir ulaşım aracınız var mı? Mesela evinizin bir ulaşım aracı var mı? Babanın mesela var değil mi?
Araba
Arabası var babanın. Arabayla gezdiriyor mu seni?
değiştirir, çok değiştirir, çok değiştirir. Beni nerelere kadar götürür yani babam sağ olsun.
Peki seviyor musun arabayla gezmeyi?
Yani ben evde oturmayı daha çok seviyorum. Çünkü bir virüs var biliyorsunuz ki. Yani çok da çıkmıyoruz aslında. Markete falan öyle bir şeyler almak için gidiyoruz.
Bir şey almak için gidiyoruz. Peki sence sadece karada giden araçlar mı vardır?
Yo uçan, ne bileyim denizde gidenler.
Havada da giden değil mi? Havada giden. Suda gidenler de var. O zaman biz aslında taşıtları üçe ayırıyoruz değil mi?
Giderler.
Karada gidenler, havada gidenler ve suda gidenler. Karada gidenler nelerdir?
Aslında ben burada gördüğüm şey karaya gidenler daha çok. Çünkü motosiklet, araba, kamyon, otobüs, tramvay, tren var. Ama diğerkilerde 3 tane var. Mesela uçanlarda bir de deniz gidenlerde. Yani demek ki daha çok kullanılıyor karada giden arabalar. Burada böyle görüyorum.
Değil mi? Peki havada gidenler nelermiş? Hangileri havada gidiyormuş?
Uçan balon, helikopter, uçak onlar saye. Evet.
Peki suda gidenler hangileriymiş?
Sandal, gemi, vapur olanlar suda değil de vapur işte taşıt arabası, bir de uçak, bir de otobüs. Onlar taşıt arabasıdır.
Peki sence bunlar nasıl gidiyorlar? Yani bu arabaların gitmesini sağlayan şey nedir?
Terekler bir de motor. Çünkü
Motor değil mi? Çok önemli yani. Motor aslında tekerleklere ne yapıyor? Kuvvet uyguluyor aslında değil mi?
evet kuvvet.
Peki biz arabanın gitmesi için arabaya ne koyuyoruz?
Benzin.
Benzin koyuyoruz değil mi?
Çünkü benzin arabanın motorunu daha iyi sağlamaya çalışıyor.
Yani çalışmasını sağlıyor, ona kuvvet uygulamayı sağlıyor. Böylelikle gidiyor. Peki biz tekerleklerin içerisine ne dolduruyoruz?
Hava.
Hava dolduruyoruz değil mi? Çok güzel. Peki biz arabaları durdurmak için ne yapıyoruz?
Fren.
Fren yapıyoruz değil mi? Araba frene basıyoruz. Frene bastığımızda o zaman aslında geriye doğru bir kuvvet uyguluyoruz.
Evet, kuvvet.
Geriye doğru kuvvet uyguladığımız için de şey yapıyor değil mi?
Evet. Hı hı.
Arabayı durdurmuş oluyoruz. Peki senin bisikletin var mı?
Benim var ama şu an kullanmıyorum. Şu an artı 5 yaşını kullandım. Biri terlikle çalışmıyor. Kullanmıyorum ya. Açık.
O zaman en kısa zamanda yaptırmak gerekiyor değil mi?
Evet,
Ya biraz büyük bisiklet almak mı lazım? Babana buradan söyleyelim o zaman sana bir tane büyük bisiklet alsın.
İşte alması için benim 12 ya da 10 ya da 11 gibi olmam lazım.
Ha, o yaşa gelmen lazım. O zaman sana alsın diye.
Abim gibi yani 12 13 falan öyle.
He, öyle olması lazım. Peki. Şimdi sence o zaman bu kara taşıtları içerisinde mesela bunlar nelerdi kara taşıtları bir daha sayar mısın bize?
Motosiklet, araba, kamyon, otobüs, tramvay, tren.
Peki bunların hangileri böyle bir kişiye ait olabilir? Kişiye.
Motosiklet.
Başka? Araba da olabilir bir kişiye ait. Bizim arabamız var değil mi? Senin de araban var. Sizin de arabanız var. Kamyon da bir kişiye ait olabilir.
Evet.
Ama tramvayla tren bir kişiye ait olmaz değil mi? İçinde bir sürü kişi taşıyorlar değil mi?
12 ya da 10, 20, 90 tane vardır işte.
Değil mi? Daha çok kişi taşıyor değil mi?
Tam işte.
Peki sence bunların içerisinde araba, kamyon ve otobüsten hangisi daha hızlı gider?
Evet. Araba.
Araba daha hızlı gider.
Bir de motosiklet ama motosiklet arabadan daha hızlı.
Peki
Çünkü küçük ya arabalardan yanlardan geçebiliyor ya. O yüzden motor daha çok hızlı.
he, güzel. Trafik tıkandığı zaman ona engel olmayacak değil mi? Her yerden gidebilecekler onlar peki.
Onun için biz motosiklet diyelim ama araba da olur. Çünkü arabada gidebiliyorsun ama motosiklet diyorum ben.
Motosiklet diyorsun. Peki arabalar kendi içerisinde farklı hızlara sahip olabilirler mi? Markası ve modeline göre değişebilir mi? Mesela sen arabalar içerisinde beğendiğin bir araba var mı?
Değişik. BMW 8 var. O sevdiğim araba almayı düşünüyorum.
BMW'yi seviyorsun. Peki sence bu arabalar içerisinde BMW mi hızlı gidiyor?
Ay Lamborghini, Bugatti Chiron, Ferrari onlar daha çok hızlı gidiyor bakılırsa.
Onları daha çok hızlı gidiyor. Tamam peki o zaman. Peki otobüsler de çok kişi alıyor değil mi?
Hı?
Böyle hiç otobüse bindin mi?
Yok.
Otobüse hiç binmedin. Ama çarşıya falan giderken annenle hiç binmediniz mi yani?
Yani okul otobüsüne binmedim.
Ha, okul otobüsüne binmedin ha. Ama okulun yakın o zaman sen yürüyerek mi gidiyorsun okula?
Hı hı.
Yürüyerek gidiyorsun. Tamam peki. Hava taşıtları nelerdi peki bunlar?
Evet.
Uçan balon, helikopter ve uçaktı ya.
Şimdi bunların bir kişiye ait olması mümkün değil, değil mi? Bir kişiye tabii ait olabilir de. Yani sonuç itibariyle bunlar da birden fazla kişi taşırlar. Mesela uçan balon bir sürü insanı taşıyor değil mi içerisinde? Uçaklar mesela bir sürü insan taşıyor içinde. Peki bunlar nerede gidiyorlar bunlar?
Bu havada.
Havada gidiyorlar değil mi? Hava akımı sayesinde gidiyorlar bunlar. Peki bunların gitmesini sağlayan ne var?
Bu uçan balonda havada var. Onun evet,
Hava gazı var değil mi? Gazla gidiyor. Peki uçakta ne var giderken?
uçakta
Arabalarda olan şeyin aynısı var değil mi? Motor olabilir mi o?
motor.
Motor var değil mi? İçerisinde motor var yani. Peki suda gidenler nelerde?
Sandal, gemi ve vapur.
Bunlardan hangisi daha büyüktür sence?
Vapur.
Vapur daha büyüktür değil mi?
Çünkü daha çok insan, bir de içerilerde dinlenme odaları var.
Hı?
Gelenler başta ne bileyim İstanbul'a gidiyor.
Hı?
İşte o gemiyi kullanıyorlar falan öyle. Onun için vapur daha büyük çünkü dinlenme odaları, tuvalet falan her şey var.
Hmm. Her şeyi içine koyuyorlar değil mi?
Onun için vapur daha büyük.
Vapur daha büyük diyorsun.
Sandal öyle balık tutmak için yani çok da değil.
Çok değil.
Hocam sizin sana bir şey söylemek istiyorum. Reklam yapmak istiyorum size zahmet.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar sizin için olamamış olabilir. Büyükler, abileri diyorum. Siz istemiyorsanız kardeşiniz varsa ya da kız kardeşiniz bunları izletmenizi ve bir de tabletin, telefon varsa onlar da abone olup listeleri açmak isterim. Siz başka bir kişiler ziller ne işe yarıyor bilmiyorsanız söyleyeyim. Arkadaşlar ziller açınca hemen size mesaj geliyor. Ne bileyim fizik canavarı başladı. Başlıyor diye şey var. Ama onu tıklamazsanız bir yıl öncekilerini izlersiniz. Yani ne bileyim 2-3 yıl önce izlersiniz. Ama zillerin sayesinde en çabuk siz izlersiniz. Abone, zilleri açan bir de abone olanlar. Lütfen yorumlarda kardeşiniz mutlu oldu mu buna? Yorum atmayı unutmayın. Evet, geçelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Bayağı destek oldun bana yani. Peki arabaya bindiğimizde alacağımız güvenlik önlemlerini bir düşünelim. Şimdi biz arabaya bindiğimizde ne yapmamız lazım? İlk yapmamız gereken şey nedir? İlk yapmamız gereken şey.
Kimlik bağlamak.
Ne?
Emniyet.
Emniyet kemeri değil mi? Emniyet kemerimizi mutlaka bağlamalıyız.
Emniyet kemeri. Hı?
Yerimizden kalkmamalıyız değil mi?
Evet.
Hep oturmalıyız.
Evet.
Mesela ne yapmamalıyız başka?
Cama bakmamız lazım. Çünkü tesmekte böyle araba hemen çam giyiniyor ya, kafanız çarpabilir, kanabilir.
Evet, arabanın ha, demek ki camdan dışarıya kafamızı çıkartmamamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Peki inerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Acaba yol tarafından mı inmeliyiz, kaldırım tarafından mı inmeliyiz?
Kaldırımdan çünkü yollarda araba geçiyor. Onun için çarpabilir. Onun için lütfen dikkat edin.
Peki sence otobüslerde ara koridorda ayakta oynamalı mıyız araba giderken?
Hayır, hayır. Çünkü yoksa tümsek sisi arabada değil bir tümsekler var.
Oynamamalıyız.
Orada ayağınız hemen düşebilirsiniz ve ya Allah korusun bacağınız, ayağınız, parmağınız kırılabilir ya da kanama da olabilir. Onun için oynayan kurallara uyuyoruz.
Evet. Peki o zaman bir de sana şeyi sorarım. Trafik ışıklarını biliyor musun?
Evet, biliyoruz.
Trafik ışıklarında hangi rengin ne anlama geldiğini biliyor musun? Peki bana söyler misin? Hangisi ne anlama geliyor?
Kırmızı olunca arabalar durması lazım. Bir de insanlar geçecek. Yeşil yanınca insanlar durup arabalar geçecek.
Yani arabalar için yeşil yandığında arabalar geçecek. Kırmızı yandığında duracaklar değil mi?
Ama sarı da hazır olun demek istiyor olarak onun için uyuyoruz yani.
He. Onun için uyuyoruz. Peki bir de şey söyleyelim. Mesela yardımlaşmayı söyleyelim. Mesela biz ne yapmalıyız? Birilerine yardım etmeli miyiz? Nasıl yardım etmeliyiz? Ne yapmalıyız mesela?
Mesela yaşlı ya da ne bileyim babanız ya da ne bileyim, evet, yere düştü bir arkadaşınız olursa yardım edin.
Ya da yere düşen bir arkadaşınız varsa
Düşmanınız da olsa, sevmediğiniz bir arkadaş da olsa, sevmediğiniz anne ya da baba ya da teyze torunu sevmediğiniz bile yerine yardım etmeniz lazım.
yardım edin değil mi? Yardım etmemiz lazım yani. İlla onu tanımamız, sevmemiz gerekmiyor.
Çünkü tabii ki de
Onu mutlaka yardım etmemiz gerekiyor değil mi? Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Gerçekten bugün bize bayağı aydınlatıcı bilgiler verdin yani. Nasıl, mutlu oldun mu? Memnun oldun mu videomuzdan?
emin oldum. İnşallah çok demişiydi. YouTube plakini alırsınız inşallah diyorum.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Katkı ve katılımın için teşekkür ederim. Son olarak fizik canavarlarını söylemek istediğin bir şey var mı?
Sağ olun. Tabii var. Abone olup zilleri açın. Tekrar diyorum. Zilleri açmazsanız 3 yıl önce falan istersiniz bu video. Ay zilleri açıyoruz. Bir de abone oluyoruz. Bir tekrar söylüyorum.
Yorum da bıraksınlar aşağıya. Yorum yapsınlar değil mi?
Yorum da bırakın.
Yorum yapsınlar.
Yani yorumda ne olsun? Mesela bir yorum atın. Mesela
Beğendiniz mi, beğenmediniz mi?
arkada benim kız kardeşim ya da erkek kardeşiniz ya da kuzenleriniz öğrendi mi? Ya da ne bileyim öğrenmiş oldu mu? Ya da yani bildi.
Yani minik fizik canavarları bundan faydalandı mı? Bu videoların devamını istiyorlar mı değil mi?
Yani
Onu öğrenelim.
lütfen isteli diyelim. Çünkü bunlar siz ne kadar abone olsanız bu kadar bu videolar daha da o kadar gelecek.
O kadar güzel.
İşte siz 100-200 like gelirse.
Tamam, çok teşekkür ederim katkı ve katılım için. Evet sevgili fizik canavarlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoların gelişerek devam etmesini istiyorsanız aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olarak abone ol tuşuna basmayı, videoları beğenerek gelişmeme katkı sağlayacak pozitif yorumlar bırakmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar ne yapıyoruz? Kendimize çok ama çok iyi bakıyoruz. Hoşça kalın sevgili fizik canavarları.